Herkese merhaba. Ee, sekizinci sınıf birinci ünitemiz Bir Kahraman Doğuyor. İlk konumuz Uyanan Avrupa, Tükenen Osmanlı. Ee, Avrupa'da meydana gelen gelişmelerin Osmanlı Devleti üzerine ve dünya üzerine etkisinden bahsedeceğiz. on sekizinci yüzyılda meydana gelen iki önemli olay var. Bu dünyanın tamamını etkiliyor. Bu iki önemli olaylardan bir tanesi bin yedi yüz elli tarihli Sanayi İnkılabı, ikincisi ise bin yedi yüz seksen dokuz tarihli Fransız İhtilali'dir. Evet, Sanayi İnkılabı ile ilgili bir görselimiz, fabrikayı görmektesiniz. Ee, Sanayi İnkılabı ilk olarak İngiltere'de başlıyor. İnsan gücünün yerine makine gücü alıyor. Artık üretim, seri üretim, yani çok hızlı bir üretime geçiliyor. Sanayi İnkılabı'nda görülen başlıca değişimler nelerdir dersek, evet, bakın insan ve hayvan gücü önemini kaybetmiş, makine gücü ortaya çıkmıştı. Tabii makinaların çalıştırılmasında ilk olarak buhar gücü, daha sonra petrolden yararlanacak, daha sonra ise elektrikten yararlanacak. Evet, buhar gücüyle seri üretim artıyor. Ee, bakın seri üretim ne demek? Yani her gün standart yapılan üretimdir. Her gün aynı sayıda yapılan üretimdir. Üretim arttığı için fiyatlar ucuzluyor. Ve e, üretim arttığı için hem ham madde kaynaklarına ihtiyaç çoğalacak hem de ürünün satılacağı pazara ihtiyaç çoğalacak. Tabii bu da beraberinde e, sorunlara getirecek. Evet, sanayileşen ülkeler ham madde ve pazar ihtiyacını nasıl karşılamıştır? Tam da problem bu sorunun cevabındadır. <clears throat> Evet, sanayileşen ülkeler maalesef ihtiyaç duydukları kaynakları sömürgecilik, yani başkalarına ait olan kaynakları zorla çalarak, onlara el koyarak, bir nevi zorbalık yaparak bu kaynakları zorla ele geçirecekler. Ama maalesef bunun ismine demokrasi, bunun üzerine özgürlük koyacaklar. Evet, burada da bakın yine görmüş olduğunuz bayrak İngilizler. Burada Amerika kıtasındaki yerliler onlar esir edilmiş, birçoğu öldürülmüş ve şu an onların nesli tamamen yok edilmiş bakın. Yani bir soykırım yapılmış. Bu soykırım yapanlar günümüzde kendini medeni dünyanın insanları olarak adlandırmaktalar. Evet, burada gördüğünüz Avrupa kıtası. Burada ise bakın yeni kıtalar, keşfedilen kıtalar. Keşfedildikten sonra ismi Kuzey ve Güney Amerika'ya dönüşmüş. Onların zenginlik kaynaklarına ve yine Afrika'yı görüyorsunuz. Afrika'nın zenginlik kaynaklarının tamamını Avrupa'ya taşımışlar. Evet, burada da sömürge devletlerini görmektesiniz. Örneğin dünyada sömürgecilikte en ileriye giden, bunu başlatan İspanyol ve Portekizliler. Bakın e, burada Portekiz'i yeşille görüyorsunuz, İspanya'yı sarıyla görüyorsunuz. Örneğin şu Güney Amerika'daki hala Portekiz ve İspanyolca çok yaygın kullanılan bir dildir. Daha sonra sömürgeciliği ele geçiren İngilizlerdir. İngilizler, e, bu gördüğünüz Kanada, bu gördüğünüz Amerika, örneğin burada Mısır, burada Hindistan, burada Avustralya, bu yerleri sömürgeleştirmiş. Bakın hala günümüzde bile yıl olmuş iki bin yirmi, hala Avustralya bir İngiliz sömürgesidir, Yeni Zelanda bir İngiliz sömürgesidir. Hala Kanada bir İngiliz sömürgesidir. Çok fazla bilinmese dahi.
Evet, sömürgecilik yarışı yirminci yüzyılda hangi olaya neden olmuştur dersek, evet, hangi olaya neden oluyor? Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasına neden olacak. Tabii bu bir anda ortaya çıkmayacak. Ülkeler arasında büyük bir ekonomik yarış başlayacak. Bu ekonomik yarışta savaşın ortaya çıkmasına neden olacak. Evet, sanayi inkılabı Osmanlı Devleti'ni maalesef etkiliyor. Özellikle Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkileyecek. Avrupalılar sanayileşiyor ama biz sanayileşemiyoruz. Bizde basit el tezgahları var, basit üretim makineleri var. Maalesef Avrupa ile rekabet edemiyoruz. Bizdeki iş yerleri kapanıyor ve ekonomik anlamda Avrupa'ya bağımlı hale geleceğiz. Evet, kapitülasyon nedir? Ee, öncelikle kapitülasyonları söyleyelim. Kapitülasyon Osmanlı Devleti'nin Avrupa devletleri ekonomik anlamda verdiği ayrıcalıklardı. Bunlar ilk başlarda Osmanlı için faydalıyken daha sonra Osmanlı'nın aleyhine dönüyor. Evet, Osmanlı ilk tezgahlar kapandığına göre hangi alanda etkileniyoruz? Ekonomik alanda etkileniyoruz. Evet, Osmanlı Devleti eski gücünde değildi. Bu yüzden e, Osmanlı toprakları sanayileşen ülkelerin ilgi odağı haline dönüşüyor. E, Cezayir, Tunus Fransızlar tarafından, Trablusgarp İtalyanlar tarafından, Mısır ise İngilizler tarafından işgal edilecek. Bakın burada Osmanlı topraklarını görüyorsunuz. Özellikle şu gördüğünüz Kuzey Afrika topraklarımız işgal ediliyor ve onlar tek tek elimizden çıkacak. Evet, bir devletin toprak kaybetmesi e, siyasi anlamda küçülmedir. Aynı zamanda niçin toprak kaybederiz? Askeri anlamda yeterince gelişemediğimiz için. Evet, dünyayı etkileyen ikinci bir olay Fransız İhtilali'ydi. bin yedi yüz seksen dokuz yılında Fransa'daki krallık yönetimine karşı meydana gelmişti. Evet, Fransız İhtilali'yle yeni düşünceler ortaya çıkıyor. Bu düşünceler hürriyet, eşitlik, adalet, milliyetçilik gibi düşünceler. Bunlar içerisinde en önemlisi milliyetçiliktir. Tabi burada hürriyet, eşitlik, adalet bizi kandırmasın. Onlar kendileri için bu düşünceler var. Ama aynı Fransa Cezayir'i işgal ediyor, Tunus'u işgal ediyor, Afrika'nın birçok ülkesini işgal ederek onlara hürriyetlerinden alıkoyuyor, adaletten alıkoyuyor ve yüz binlerce insanı katlederek onların kaynaklarını sömürüyor. Evet, kendi çıkardığı hürriyet, eşitlik, adaletten kendileri uzak kalıyor. Ee, Fransız İhtilali etkilerine bakalım. Evet, ortaya çıkan fikirler demokrasinin gelişimine katkı sağlamış. Ee, bakın Fransız İhtilali'nin en önemli fikrinin milliyetçilik olduğunu söylemiştik. Milliyetçilik fikriyle her millet kendi devletini kurmak istiyordu. Ee, bu da beraberinde isyanları getirecek. Özellikle bakın bu isyanlardan çok uluslu devletler, yani Osmanlı Devleti başta olmak üzere çok uluslu devletler etkilenecek. Çünkü dünyamızda birçok millet var. O milletler bağımsız olmak için Osmanlı Devleti'ne isyan edecek.
Evet, Fransız İhtilali'nin olumlu etkisiyle Osmanlı'da bazı demokratikleşme adımları atılacak ama bunlar çok etkili olmayacak. Bir, Sened-i İttifak, iki, Tanzimat Fermanı, üç, Islahat Fermanı, dört, Kanun Esası, beş, birinci Meşrutiyet İlanı. Biz daha çok olumsuz yönünden etkileneceğiz. Azınlıklar isyan ederek ülke parçalanma sürecine girecek. Azınlıkların en çok isyan ettiği yer ise Balkan toprakları olacak. Evet, bakın ilk isyan eden azınlık millet Sırplar, bizden ilk bağımsızlığını kazanan ise Yunanlılar olacak. Evet, milliyetçilik akımından en çok etkilendiğimiz yer şu gördüğünüz Balkan toprakları olacak. Evet, bakın bu gördüğünüz Balkanlar e, azınlıkların en çok isyan ettiği yer oluyor. Osmanlı Devleti milliyetçilik akımı ile toprak kaybettiğine göre hangi alanda etkilenmişlerse e, yine başta siyasi olmak üzere birçok alanda etkileniyoruz. Osmanlı Devleti'nin sınırlarını görüyorsunuz. Bakın bu toprakların büyük çoğunluğunu kaybedeceğiz. Evet, isyanlar başladığı zaman Osmanlı Devleti e, bazı demokratikleşme adımları yapacak. Bu adımlarla azınlıklara hakları vereceğiz. Amaç onları Osmanlı Devleti'ne bağlı kılmak ama maalesef bu konuda başarılı olamayacağız. Evet, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Meşrutiyet İlanı azınlıklara birçok hakların verilecek. Evet, Tanzimat Fermanı bin sekiz yüz otuz dokuz yılında e, okunuyor. Özellikle bakın, tüm vatandaşların can ve namus güvenliğinin sağlanacağı, hiç kimseye yargılanmadan ceza verilmeyeceği, herkesin kanun önünde eşit sayılacağı, insanlardan gelirine göre vergi alınacağı, herkesin mal ve mülk sahibi olacağı gibi kararlar veriliyor. Özellikle bu haklar azınlıklar yararlanıyor. Amaç onları devlete bağlı kılmak ve bu haklar azınlıklara verilerek yabancı devletlerin Osmanlı işlerine karışmasını engellemek istiyor. Evet, ikinci olarak Islahat Fermanı yayınlanıyor. Bu fermanla daha çok azınlıklara haklar veriyoruz ama yine azınlıkları Osmanlı Devleti'ne e, bağlamalarında başarılı olamıyoruz. bin sekiz yüz yetmiş altıda meşrutiyeti ilan ediyoruz. Bakın bu çok önemli. Halk ilk defa devlet yönetimine karışma hakkı elde ediyor. Padişah görevine devam edecek ama halk da kısmen e, seçimlere katılabilecek. Dolayısıyla Osmanlı'da çok önemli bir demokratikleşme adımı. Bir ve ikinci meşrutiyet var. Birinci meşrutiyet bin sekiz yüz yetmiş altı. E, ikinci meşrutiyet ise bin dokuz yüz sekiz yılında olacak. Her ikisi de ikinci Abdülhamit tarafından ilan ediliyor. Birinci meşrutiyetin ilanında Jön Türkler, ikinci meşrutiyette ise İttihat ve Terakki Partisi var. Ee, ama istediğimiz başarı elde edilemeyecek.
<clears throat> Evet, Osmanlı'da fikir akımları. Osmanlı Devleti son dönemlerinde özellikle azınlıkların isyan etmesi, devletin topraklarını kaybetmesi, ekonomik ve sosyal sorunlar birçok sorunla uğraşıyor. Bu sorunlar nedeniyle bazı düşünürler, fikir adamları, aydınlar bazı fikirler öne sürüyorlar. Amaç devlet içinde bulunduğu sıkıntılardan nasıl kurtulabiliriz? Birincisi Osmanlıcılık, ikincisi İslamcılık, üçüncüsü Türkçülük, dördüncüsü ise Batıcılık. Bakın birbirinden farklı dört tane fikir akımı. Evet, ilk olarak Osmanlıcılık ortaya çıkacak. Bunların hepsinin amacı devlet içinde bulunduğu sıkıntılı durumdan kurtarmak olacak. Osmanlıcılığı öne sürenler diyor ki Osmanlı'da yaşayan tüm vatandaşlar, Müslüman ve Müslüman olmayanlar, Türk, Arap, Sırp, Hırvat, Ermeni birçok millet var. Hepsini eşit kabul ediyor. Ancak başarılı olamıyoruz. Niçin? Çünkü azınlıklar devlete karşı isyan ediyor ve azınlıklar tek tek Osmanlı Devleti'nden ayrılıyor. Osmanlıcılık fikri başarılı olamayınca bu defa İslamcılık fikri öne çıkıyor. Osmanlı Devleti'ndeki Müslümanları birleştirmeyi amaçlıyoruz. Ama bu defa Araplar bizden ayrılmak istiyor. Bu konuda da başarılı olamıyoruz. Bu defa Türkçülük diye bir fikrimiz ortaya çıkıyor. Amaç Osmanlı ve dünyada yaşayan Türkleri birleştirmek. Buna Turancılık da deniyor. Son bir fikir Batıcılık. Batıcılık Avrupa'dan etkilenme anlamına geliyor. Her zaman güçlü olan, zayıf olanı daha fazla etkiler ve bir kısım aydın da Batı'dan etkileniyor. Evet, Osmanlı'da ekonomik ve sosyal hayat. Bakın özellikle son dönemde meydana gelen olaylar, milliyetçilik isyanlarının çıkması, Balkanlarda huzur ve güven bozuluyor. Balkanlarda yaşayan Türkler maalesef Anadolu'ya göç ediyor. İşte Yunanistan'dan, Bulgaristan'dan birçok Türk Anadolu'ya göç ediyor. Orada kalanlar ise çok zorlu durumlar yaşıyor. Ekonomik anlamda ise biz fabrikalarla rekabet edemiyoruz. El tezgahları kapanıyor. Yerli üretim azalıyor. Ürünleri daha çok yabancı ülkelerden alıyoruz. Ve e, üretim azaldığı için dış borç almak zorunda kalıyoruz. Bu dış borç çok kısa sürede ödenemez duruma geliyor. Ve yabancı devletler, yani alacaklı devletler Osmanlı Devleti'nin gelir kaynaklarına el koyuyor. Gelir kaynaklarımıza el koydukları bir kuruluş var. Bunun ismi Duyun Umumiye. Anlamı Genel Borçlar İdaresi. Osmanlı gelir kaynaklarına el konulunca ekonomik anlamda bağımsızlığını da büyük ölçüde kaybediyor. Evet çocuklar, burada sadece sorularımız var. Bunlara şöyle bakın ve cevaplarını kendiniz verin. Kısaca soruları göstereyim. Ondan sonra dersimiz bitecek. Evet, dördüncü soru. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, Evet, bir sonraki dersimizde Mustafa Kemal'in kişiliğini gelişi, doğduğu yer, onun ilk çocukluk, gençlik, eğitim hayatı, askerlik hayatı konularından bahsedeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.